Uzun karanlık günlerden sonra güneş yavaş yavaş açmaya başladı burada. Bugün çok güneşli güzel bir gün. Her ne kadar iki haftadır eksi yirmilerde sürse de hava. Şimdi Djurgården'a geldim. Ve ah, zamanında, zamanında dediğim yazın yüzdüğümüz yerde şu anda yürüyorum. Biraz ilginç oluyor. Yazın buraya yüzmeye, deniz bisikletine binmeye falan geliyoruz. Çok güzel bir park burası. Djurgården şehrin orta yerinde. New York'un Central Park'ı gibi düşünebilirsiniz. Burası şehrin merkezi diyebiliriz. Karşımızda Nordiska Museet var. Çok güzel bir müze. Gelirseniz mutlaka ziyaret edin burayı. Şu karşıda gördüğünüz binalar konsolosluklar. Konsoloslukların hepsi tek bir caddeye toplanmış durumda burada. Türkiye konsolosluğu da şu ileride bir yerdeydi. Yalnız buzun üzerine kar da birikmiş bayağı burada. Açalım bakalım. Evet. Bayağı kalın buz. <laughs> İnsanların işi gücü yokmuş gibi hepsi birden toplanıp gelmişler. Hadi buzun üzerinde yürüyelim diye. Baksanıza insanlara. Yalnız karadan bayağı uzaklaşmış durumdayım şu anda. Uy. Neden bu kadar insan dışarı akın etmiş bir pazar günü? Neden buzun üzerinde yürüyorlar diye sorabilirsiniz bu soğukta. Çünkü geçtiğimiz üç ay inanılmaz karanlıktı. Kasım, Aralık, hemen hemen ocağın ilk haftaları, iki buçuk ay civarı gibi. İşte Ekim'in sonunda başlıyor burada karanlık. Yağmur, kapalı hava ve gittikçe kısalan günler. Öyle ki Kasım ayında hiç güneş çıkmadı. Ne demek güneş çıkmadı? Şu gördüğünüz gökyüzü böyle mavi gözükmedi. Tamamen bulutlarla kapalı. Sürekli yağmur yağıyor, sürekli yağmur yağıyor. Sonra Kasım'ın sonlarına doğru artık hava iyice sert bir kışa dönüyor ve karanlık iyice artmış oluyor. Kar yağması büyük bir nimet burada gerçekten. Kar yağmasa buranın karanlığı gerçekten baş edilebilir gibi değil.
Çünkü karın beyazlığı biraz olsun bir aydınlık veriyor. Şöyle düşünün. Aralık ayında sabah dokuz gibi güneş doğuyor demeyeceğim, doğmuyor çünkü hava aydınlanıyor. Aydınlık bir hal alıyor. Şu bu gri, siyaha yakın gri bulutların biraz ışıklandığını düşünün. Ve saat ikide gece başlıyor. dokuz ile iki arasında biraz aydınlık oluyor. Bunda da yağmur, çamur falan. Dolayısıyla bu güneşli havada insanlar sokaklara, caddelere, göllere, denizlere atmasının sebebi, buzluğa atmasının sebebi bu kendilerini. Şimdi Şubat'ın başından beri bayağı güneş çıkmaya başladı. Ee, her ne kadar çok soğuk olsa da eksi on on iki sanırım galiba şu anda hissedilen derece. Ee, ama sokaklardayız, dışarıdayız. Çünkü bize güneş lazım. Bunca karanlıktan sonra. Donmuş bir gölün üzerinde, donmuş denizin üzerinde yürümek gerçekten benim gibi Akdeniz'den gelmiş bir insan için çok filmvari bir hikaye oluyor. Çok tatlı da oluyor. Yani o yüzden her seferinde kendim böyle atmaya çalışıyorum sokaklara. Güneş çıktığı zaman buzlara tadını çıkarmak önemli güneşin. Hasret kalıyoruz. Yazın da tam zıttı oluyor. Onu da yazın anlatırım. Bundan iki hafta önce çektiğim videoda yazın bir de buraların halini görürüz, çok güzel olur demiştim ama yazı beklemeye gerek kalmadı. Malum küresel ısınma. İki hafta önce her yer bembeyaz kardı, diz boyu üşüyorduk. Eksi on beşler, eksi yirmiler falan derken böyle bir anda Cemre'nin düşmesiyle beraber güneş çıktı. Hızla karlar erimeye başladı, hava ısındı. Şu an hava altı yedi derece civarında. Bundan iki hafta önce üzerinde yürüdüğümüz göl, denize de bağlı gerçi, denize denebilir. Üzerinde yürünemez halde şu anda. Neredeyse büyük oranda erimiş buzlar. İlginç. Küresel ısınmanın canlı şahidi oluyor bir nesiliz yani. Bakalım daha neler göreceğiz.